Normal yani bir şey.
Normal mi?
Normal.
İşler nasıl? Kazanabiliyor musun?
Evet, elhamdülillah.
Çevirebiliyor musun işlerini?
Evet.
Öyle mi? Müşterilerin kim?
Valla Suriyeli var, Türk var yani.
Öyle mi? İkisinde de var mı?
Ha valla. Valla ikisi var.
İyi maşallah. Kaç yıldır buradasın?
10 sene falan.
10 yıl. 10 yıl oldu. Peki Türkiye ile Suriye arasında, iki devlet arasında bir mutabakat sağlansa, oradaki terör örgütlerinin tamamı temizlense, tamamından bahsediyorum.
Evet.
Orada güvenli bir ortam olsa, hiçbir sorun yaşamasanız, buradan gitmek ister misin?
Tabii abi.
Memleketine.
Evet.
Toprak var mı sizin orada?
Bize zaten Suriye iş, baba mesela iş ticaret traktör.
Ticaret direktörü bu.
Evet. Mesela 10 tane evde var.
10 tane?
Evde var.
Maşallah.
Yani iki tane dükkanda var.
Canım ya.
Burada ne var?
Hiçbir şey.
Zaten burada dükkan kira.
Peki orada şimdi sen 10 yıl öncesini hatırlarsın. Gelmeden önce orada para kazanabiliyor muydunuz?
Nasıl?
Ya orada ticaret yaparken para kazanabiliyor muydun?
Yok.
Kazanamıyor muydun?
Yok.
Neden?
Valla ben çok anlamadım.
Ha savaş dönemi yok. Savaştan bahsetmiyorum. Savaş öncesinde.
Evet.
Nerelisin sen? Nereden geldin?
Halep.
Halep'ten geldin.
Halep evet.
Halep'te iş yaparken nasıldı maddi durum?
Güzel bir şey.
Güzel miymiş?
Ha vallahi.
Şimdi burayla kıyaslıyorlar mı Halep'i?
Yok, burada daha hayat yani güzel bir şey yani.
Yok, Halep'le buranın ticaretini kıyaslıyorlar mı?
Yok, Halep daha ticaret var.
Öyle mi?
Evet. Halep daha ticaret.
Gitmek istersin yani. Barış sağlansın, her şey olsun. Tamam giderim diyorsun ya.
Tamam. Giderim.
Canımsın.
Hemen giderim valla.
Canımsın. Canımsın. Var mı yapacağım bir şey?
Eyvallah abi. Sağ olasın abi.
Dikkat et, beraber başaracağız bu işi, tamam mı?
Sağ olasın abi.
Allah'ın izniyle.
Sağ olasın abi.
Beraber hep beraber bir bayram sofrasında beraber yemeğimizi yiyeceğiz.
İnşallah.
Kardeşçe oturacağız, tamam mı?
İnşallah. İnşallah abi.
Allah'a emanet.